Sevgili dostlar, bugün güzel bir gün. Ben öyle pek hediye almaya alışkın bir adam değilim. Plaket, ödül, bunlara da çok hevesli bir adam değilim. İnsanlara faydalı olmak ve fayda sağlamak önemli. Tabii yüz bin aboneyi geçenlere YouTube'dan gümüş plaket gönderiliyormuş. Önceden bilmiyordum ama sonradan bizim Ömer Baba sayesinde öğrendim. Ve yüz bini çoktan geçtik. Çok da üzerinde durmuyordum. Ömer Baba dedi ki hocam hak etmişiz sonuçta. Bence hak ettiğimizi alalım. E bu doğru bir söz. Sonuçta hak etmişiz böyle bir şeyi. YouTube bizim adımıza yüz bin aboneyi geçtiğimiz için plaket göndermiş. Ama bekledik. Önceki video çekiminden sonraki gün gelmişti. Birlikte hep beraber bunu açmak daha güzel, daha şık olur diye düşündük. Ve şimdi sizin huzurunuzda neye benziyor çok fazla bilmiyorum ama merak da ediyorum. Plaketimizi beraber açalım. Siz de şahit olun çünkü sizin de bunda büyük payınız var. Öyleyse hep beraber bunu açarak kutlamak lazım. Minik bir çakı getirdim ki açalım. Burada bir yer var. Şuradaki bantı bir kesmemiz lazım. Bayağı sağlam bir şey yapmışlar fakat Ömer Baba. Koskoca YouTube kardeşim. Evet, o da tamam. Şöyle bir koruma muhafaza. Vay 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 vay. yüz bin abone. Bu yolculukta ne kadar ilerlediniz? Abonelerinizin her biri bir ışık yılı olsa Samanyolu'nun bir ucundan diğerine gidebilirdiniz. İşte başlangıçtan beri bu kadar gelişim gösterdiniz. Biz de bugün sizinle YouTube'daki bu özel yolculuğunuzu kutlamaktan büyük bir heyecan duyuyoruz. Gururla takdim eder, emeklerinizi ve olağanüstü başarınızı kutlarız. Henüz tutkunuzu ve özverinizi keşfetmemiş olan pek çok kullanıcı var. İleride yapacaklarınızı görmek için sabırsızlanıyoruz. Saygılarımızla. Şöyle, şöyle bir şey, evet. Tabii sevgili dostlar, bu plaketi göndermeden önce incelemeye tabi tutuyorlar. Yani aboneler organik mi? Bir yanlışlık, bir dolambaçlı durum var mı, yok mu? YouTube bunu tetkik ediyor, inceliyor. Bu kanal organik ve aboneleri gerçek. Kanaatine vardığı kişilere kendisi onay plaketini gönderiyor. Evet, şöyle. Evet. Bu gümüşten sonra ne var peki? Şimdi yolumuz nereye doğru? bir milyon. O zaman hangi plaket gelecek? Altın plaket. Allah ömür verirse biz anlatmaya, dostlarımızla paylaşmaya devam ederiz. Hep beraber büyürüz. Doğrulukla, dürüstlükle ve paylaşarak inşallah ilerleriz. Bunu sizler adına almış oluyorum. Böyle kabul ediyorum. Hepinize teşekkür ederim. Tuhaf korku, komik korku, acayip korku diye bir şey yoktur. Fobilerden bahsediyorum. Meslek hayatımda çok değişik korkulara denk geldim. Çok farklı fobilere denk geldim. Fobi elbette ki bir korku çeşidi. Bir de başka korkular var. Başka korkuları fobilerden ayıran veya fobileri başka korkulardan ayıran en temel özelliklerine fobilerin mekanizmasından bahsetmek istiyorum size bugün. Eğer neden korktuğu belli değilse, yani sebepsiz, belli bir sebebe dayalı olmayan, her zaman ve her yerde sürekli korkular hissediyorsa, başına bir şey geleceğinden, herhangi bir şekilde kötü bir şey olacağından korkuyorsa bunu diğer korkulara ayırıyoruz. Yani korku bozuklukları, kaygı bozuklukları hanesinde bu başka başlıklar altında inceleniyor. Bir de o kaygı bozuklukları ana başlığı altında incelenen fobiler var ki fobiler bambaşka. İnsan zihninin müthiş öğrenme yeteneğine bağlı olan korkulardır fobiler. Bir saniyede korkmayı öğrenir, bir ömür boyu o durumdan, o nesneden, o hayvandan korkarsın. Kimisi köpekten korkar, kimisi kediden korkar, kimisi göklerde uçan kuşlardan korkar, kimisi tüylü hayvanların tamamından korkar, kimisi sürüngenlerden korkar, böceklerden korkar. Yani herhangi bir hayvan, herhangi bir böceğe karşı hissedilen şiddetli korku ve kaçınma davranışları veya kan aldırmak gibi, köprüden geçmek gibi veya şimşekten korkmak gibi türlü türlü envai çeşit fobi var. Bunu şöyle güzel anlatabiliriz. Mesela bazı dikenler vardır. Kırda bayırda yazları dolaşmışsanız bilirsiniz. Pantolonunuza şöyle dikenleri yapışır ve o dikenler çok kolludur. Bir ahtapot gibi. Korkunuz çok dağınıksa, çok kolluysa bunun fobiyle ilgisi yoktur. O elbisenize sekiz on ayrı yerden yapışan dikenler gibi değildir fobiler. Fobiler gül dikeni gibidir. Tek bir dikenin gömülmesi gibi bilinçaltınıza yerleşmiştir. Çıkartması diğer korkulardan genellikle daha kolaydır. Hipnoz uzmanları bu sebeple fobilerle çalışırken diğer konulardan daha çabuk başarı elde ederler. Çünkü gül dikeni gibidir. Tuttuğun zaman çıkartabilirsin. Demek ki burada birçok şeyle ilgili olmayan, sadece bir nesneye özgü, sadece bir duruma özgü, sadece bir hayvana özgü gerçekleşen, hissedilen korku durumlarına fobi diyoruz. Şimdi sevgili dostlar, burada siz köpekleri çok seviyor olabilirsiniz ama bir arkadaşınızda, bir dostunuzda köpek fobisi vardır. Köpeği gördüğü zaman havalara zıplar. Siz kedileri çok seversiniz, evinizde iki kedi beslersiniz ama bir ahbabınız, bir dostunuz sizin eve gelmek istemez. Çünkü kedi fobisi vardır. İnsanlar kedilerden, köpeklerden, sokaklara çıkmaktan ürkerler. Bu onların anormal olduğu anlamına gelmez. Bu onların hayvan düşmanı olduğu anlamına gelmez. Köpek veya kedinin onların zihinlerindeki algıda korkutucu, ürkütücü bir varlık olarak zihinlerinde kirli bir algı olarak yer aldığını gösterir. Demek ki köpek çok sevimli olabilir, çok küçük olabilir. Ama benim köpekle ilgili zihnimde bana zarar verebilir şeklinde bir ikna gerçekleşmişse vakti zamanında, travmatik bir yaşantım varsa köpeğin küçük olduğunu gözümle görürüm ama benim o korku davranışıma sebep olan bilinçaltındaki kayıtlardır. Yani bilinçaltındaki kirli algıdır. İşte fobiler diğer korkulardan bu şekilde ayrılır. Sebep bellidir. Tetikleyici bellidir. Köpekse korkunun tetikleyicisi köpektir. Kedi ise korkunun tetikleyicisi kedidir. Asansöre binmekten korkuyorsa korkunun tetikleyicisi asansördür veya kapalı ortamda kalmaktır. Mesela benim çalıştığım aklıma gelen ilginç korkulardan bir tanesi, üç kişi sayısını da biliyorum. Aynı fobiden üç kişi gelmişti. Farklı zamanlarda gelen farklı danışanlar. Yürümekten korkuyor. Bu size tuhaf gelebilir. Yürümekten nasıl korkar insan? Hatta yakınları falan kızıyor elbette ki. Canım yürümekten de insan korkar mı? Ne olacak? Kalk yürü sanki. Halının üzerindesin, evdesin. Ne yürüyemeyecekmişsin diye tepkilerle karşılaşıyorlar. Ama onun o bilinçaltı zihnine doğru yolculuk yaptığımızda o yürümekten korkmak, ayağa kalkıp düşüp bir yerini kırmak, zor duruma düşmek şeklinde bir algı var. Çünkü birkaç kez düşmüş, koşmadan yürüdüğü yerde ayağı kaymış düşmüş, ayağı burkulmuş düşmüş ve en nihayetinde bilinçaltında travmatik bir etkiye sebep olduğu için yürürsen düşersin ve kötü bir şey olur şeklinde bir algı olduğundan bilinçaltında yürürsen kötü bir şey olacak kaydı oluşmuşsa eğer yürümekten korkarsın. Bütün dünya sana tuhaf gözüyle baksa da kimse seni yürümeye ikna edemez. İlla ki birinin tutmasına veya bir yere dayanmaya ihtiyaç duyarsın. İşte demek ki fobilerde herhangi bir durum kan aldırmak gibi veya ıslak bir zeminden geçmekten korkan biriyle çalışmıştım mesela. Zemin ıslaksa oradan geçmiyor. Köprüden geçmemeye gayret eden bir danışan hatırlıyorum mesela. Köprü fobisi var. Bir şekilde bilinçaltında köprünün ortasındayken köprü parçalanacak ve ben aşağı düşeceğim şeklinde bir algı, bir kayıt var. Bilinçaltı köprü söz konusu olduğunda bu kaydı devreye sokuyor ve kişinin köprüye karşı bir korku geliştirmesine sebep oluyor. Mesele şu ki her ne fobiye sahip olursanız olun, fobiler diğer korku veya diğer kaygı bozukluğu çeşitleri içerisinde özellikle hipnotik terapi sistemleriyle en hızlı çözülen ve insanların kaliteli bir yaşama geçmesini hızlı bir şekilde sağladığımız korku çeşitlerindendir. Çünkü fobiler gül dikeni gibidir. Tek uçludur, basittir. Ya bir durum korkuyu tetikler, bu durum hava durumu da olabilir, bir olay da olabilir, Hastaneden de korkabilir, dişçiden de korkabilir. Herhangi bir hayvandan, herhangi bir böcekten insan korkabilir. Herhangi bir durumdan, yağmurun yağmasından korkuyor olabilir. Şimşek çakmasından korkuyor olabilir insanlar. Kan görünce bayılanlar kan aldırmaktan korkuyor olabilir. Eğer korkusunu tetikleyen şey belliyse, bir durumdan kaçınıyorsa, bir hayvandan korkuyorsa, bir böcek çeşidinden korkuyorsa bu fobi olarak tanımlanır ve bunu çözmek diğer bütün korku çeşitlerinden daha kolaydır. Tetikleyici bellidir. Korku bir nesneye bağlıdır. Korku bir varlığa bağlıdır. Korku bir duruma, bir olaya bağlıdır. Mesela benim çalıştığım enteresan bir şekilde cep telefonlarının hayatımıza girmesinden sonra telefonsuz kalma korkusu. Bir yerde telefonunu unutmamaya gayret ediyor. Eğer bataryası bitmişse yoldayken hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Ne yapacağım ben şimdi diye. Evinde unutmuşsa can havliyle koşuyor. O kadar büyük bir alışkanlık, o kadar büyük bir bağımlılık söz konusu ki telefondan ayrı kalmak ciddi bir korku sebebi. Alın size yeni fobilerden bir tanesi. Cep telefonundan yoksun kalma, uzak kalma fobisi. Şimdi sevgili dostlar, demek ki tuhaf korku yok, acayip korku yok, komik korku yok. Tuhaf, acayip, gülünç, psikolojik problem yok. Çünkü insanların zihinlerindeki subjektif o gerçekliği, o kirli algıya göre insanlar korku davranışlarını, psikolojik problemlerini geliştirir ve yaşarlar. Demek ki hipnotik terapi sistemlerinde biz insanları korkuyu tetikleyen nesnenin zihindeki anlamını ve sistematiğini bozup o nesneyi danışanların zihninde normalleştirdiğimizde hipnozun etkisiyle, hipnoterapi teknikleriyle kişiler o nesneyi, o hayvanı gördüklerinde ondan korkmaktan kurtulmuş oluyorlar. Zihinde yaptığımız, trans altındayken yaptığımız o korkuyu boşaltma teknikleri ve o kişiye, o duruma, o hayvana, o her neden korkuyorsa, fobi her neyle ilgiliyse zihne olumlu bir şekilde yerleştirme süreçleriyle beraber insanlar fobilerden kurtulabiliyor. Bunu söylemek lazım. Hipnoterapi fobiler bağlamında etkili ve hızlı bir yardım sistemidir. Bu sebeple kendi kendinize fobi çalışması yapmak zordur arkadaşlar. Evet, şimdi diyeceksiniz ki hocam peki bu fobiden kurtulmak için ne yapmak lazım diyeceksiniz. Kendi kendinize köpekten korkuyorsa hani aşama aşama köpeğe yaklaş, köpeğe yaklaş, köpek resmine bak diyebilirim. Ama biliyorum ki akşama kadar köpek resmine baksan da adım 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 köpeğe yaklaşma uygulamaları yapsan da bunu tek başına yapman zor. Öyleyse olması gereken şey fobi, eğer hayatını karartan, yaşam kaliteni alt üst eden bir fobi varsa bilmen gereken şey bunun Diğer korku çeşitlerine nazaran daha kolay çözüldüğü ve özellikle uzmanın hipnoz bilen bir uzman olmasının büyük bir avantaj olduğunu en azından bu anlamda bilmen gerekiyor. Ve bulunduğun yerlerde hipnoz bilen bir uzman araştırıp bularak o korkunun tesirinden ve hipnozundan kurtulabilir ve iyi bir hipnozu zihnine yerleştirebilirsin. Fobiler kurtulması en kolay korkulardır. Cesur ol, üzerine git ve sana destek verecek bir uzman bul. Hayat senin hayatın ve cesur bir hayat diliyorum.